Ta ki bu noktaya gelene kadar duvar yıkımları devam etti.
Anadolu Cemevleri on ikinci ayın altısı iki bin yirmi dört tarihinde Kıbrıs Manaz
Ancak geldikleri zaman da burada kutsal bir mekan buldular. Yıkımdan da vazgeçtiler. İyi ki de vazgeçtiler. Günümüzde de on birinci yüzyıla ait bir eseri görme şansımız oldu.
Kıbrıs'tayım şu an.
Değerli misafirler, bakıldığı zaman beyaz giyimli Meryem Ana Kilisesi'ne ilk dikkatimizi çeken olay Çan Kulesi'dir.
Kilisede canlar.
Orada dikkat ederseniz birden fazla çan vardır.
Çan yeri. Evet.
Neden? Çünkü Katoliklerde birden fazla çan vardır. Fakat burada bir tane.
Ortodoks oldu.
Bravo. Ortodokslarda tek çan olduğu için bütün çanlar çıkarıldı, tek çan bırakıldı. Bu ibarede buranın bir Ortodoks kilisesi olduğunu gösterir. Ne demiştik? Osmanlılar on altıncı yüzyılda hiç kimse tarafından kullanılmayan bu bölgeyi Ortodokslara vakfettiler. Dışarıdan bakıldığı zaman tipik Katolik kilisesi, çünkü gotik mimari vardır. İçeriye bir bakalım, buyurun.
Kıbrıs Kilisesi. Şu anda Kıbrıs on ikinci ayın altısı iki bin yirmi dört tarihinde Kıbrıs'ta canlar. Kıbrıs'tan kiliseden sizlere sevgiler, saygılar, selamlar.
Dışarıda bu da gösterir ki bu daha önceki Augustinler tarafından yapılmış bir freskodur. Adı neydi buranın? Kilisenin Beyaz giyimli Meryem Ana Kilisesi. Bunu da gösterebilmek için ana giriş kapısına Meryem Ana, Genç İsa ve melekler figürü eklendi. Hiç bilmeyen burada bu noktaya geldiği zaman buradaki kilisenin Meryem Ana ile ilişkili olduğunu rahatlıkla anlayabilir. Buyurun, içeriye girelim. Evet.
Şimdi kıyılıyor mu?
Evet.
Değerli misafirler, Ortodoks kiliselerine girildiği zaman hemen gül ağacından yapılmış bu görkemli olay sizi karşılar. Kartal Hristiyanlığın simgesidir. Yüksek uçar, Hristiyanlığı da öyle tasvir ettiler. Ancak buradaki görevi kartalın ikonaları taşır. Çünkü Ortodokslarda her ay bir azize atfedilmiştir. Mesela Ocak ayı atıyorum Aziz Andrew ayıdır. Yani Andrea. Şubat ayı e, bilmem işte Aziz Nikolas ayıdır. Kasım'ı biliyorum, Aziz Barnabas ayıdır. Çünkü ben Kasım'da doğduğum için Barnabas'la bir ilişki kurmaya çalışıyorum. Ne yaparlar? İkonasını buraya koyarlar. İçeri giren insanlar ya ikonaya dokunur, psikolojik olarak dışarıdaki hayatı bırakıp buradaki amacına odaklanır veya onu öperek içeriye girer. Biz girmeden önce bir de yukarı bakın. Yukarıda çok ilginç bir haç vardır. Bütün Ortodoks kiliselerinde bu olayın üzerinde haç vardır. Ancak bir tek bu kilisedeki hacın üzerinde merdiven ve bir sopa üzerine kondurulmuş bir sünger parçası var. Sebebi bu amblem aslına bakarsanız Augustinlere aittir. Çünkü Augustinler İsa'yı haçtan indiren insanlar olduğuna inanırlar. Sünger ve sopa bir sirkeye sokulup ilk önce çivi olan el ve ayaklardaki yaralara bandırılır. Daha sonra çiviler çıkarılır. Bunu da yapabilmek için merdivene ihtiyacınız var. O haçın üzerine çıkmak için. Ondan dolayıdır ki Augustinlerin haçları bu şekildedir. Buradaki Ortodoks inanç da Augustinlere saygı göstermek için buradaki haçı kullandılar. Ancak başka bir kiliseye girerseniz bu olay yoktur. Yalnızca çıplak bir haç vardır.
O bahsettiğiniz futbol takımları falan şey, ya bazı ülkelerde Augustinler yaşıyor olabilir.
Bu haç nerede ben göremedim. Hangi?
Bu simgeyi mi kullanıyorlar onlar?
Hayır, bu değil.
Ha, şunu mu diyor?
Bu değil.
Hançerli bir şey.
Ha, ben de tavana bakıyorum.
Yok. Orada da kadınların aynı şeyi.
Değerli misafirler, Ortodoksların oturma düzeneği biraz ilginçtir. Oturduğunuz zaman ellerinizi kavuşturduğunuzda vücut taç şekline girer, değil mi? Ama bu yüksek kolları bu sebeple yapmadılar. Çok sıklıkla e, ayinler okunurken saygıdan ayağa kalkmak lazım. Bakın ne kadar kolay kalkılıyor. Sırf bunun için yaptılar. Tabii ki ayakta durduğunuz süreçte burada rahatsızlık var. Onu da hallettiler.
Rahatça duruyor.
Değil mi? Dayanıp ayakta durabiliyor. Hadi oturun bir ayincik yapalım.
E şurası neden o kadar yüksek ki?
Evet. Başpapaz.
Aynen.
Değerli misafirler, yine gül ağacından yapılmış, yine görkemli bir oturak düzeni vardır burada. Burada oturan rahip en yüksek rahiplerdendir. Pek konuşmaz. Ama çok iyi izler, çok iyi dinler. Aps ya da altar diye bilinen kutsal bölümde başka bir rahip vardır ki buradaki seremoniyi yönetir. Yukarıda durmadan ilahi okuyan bir rahip vardır. Görüyorsunuz ki birçok rahip var, değil mi? Ancak hepsinin de görevleri ayrı ayrıdır. İlk bakışta bu seremoniyi yöneten tek rahip görünür ama onun bir üstü burada oturur. Sessiz. Yanlış giden bir şey olursa asasını buradaki ahşap zemine üç kez vurur. Oradaki rahip yanlış giden şeyi hemen bulması lazım. Ne olabilir? Belki halk vır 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 konuşuyordur ve buradaki onların susmasını ister. Oradaki rahip hemen müdahale eder. Veya yukarıda ilahiler okuyan veya karşılıklı koro halinde ilahiler okuyanlar sayfa kaybetmiştir. Hemen bu düzeltir. Değerli misafirler, daha önce söylediğim gibi bütün kiliselerin yönü aynıdır. Her zaman doğuya bakar. Kıbrıs'taki coğrafik olaydan dolayı doğuya baktığınız zaman direkt Kudüs'e bakarsınız. İki kez önemli olur Kıbrıs'ta kiliselerin bakış yönü.
Oval kısım aps veya altar diye bilinen en kutsal yerdir. Bir tek Ortodokslarda ahşap bir perdeyle kapalıdır. Katoliklerde tamamıyla açıktır. Protestanlarda açıktır. Ortodokslarda ahşap perde vardır ve arka tarafa papazın izni olmadan hiç kimse giremez. Özellikle kadınlar zinhar giremez. Kadın erkek ayrımı yapmak için değil. Genellikle arka tarafta vaftiz olayları gerçekleşir. Vaftiz biliyorsunuz küçük çocuklarda yapılır, değil mi? İlk Hristiyanlıkta büyüklerle vaftiz olurdu ama artık yeni doğmuş bebekler vaftiz olur. Normalde papaz kafası burada olmak suretiyle sırtı, ayacıkları çocuğu bu şekilde tutar. Bazen dengesini bulabilmek için kafayı hafiften sıkar da. İşte kutsal su, Kyrie eleison,
Sırtı dönük değil mi bebeğin?
sırtı, yüzü papaza bakar şekilde. İşte kutsal yağ alnına falan. O çocuk mutlaka tepki koyar. Soğuk bir şey dokunduğunda alnına veya dengeyi bulmak için e, kafayı sıkması falan filan. E, bazen çok sessiz durmasına rağmen bazen de çok çığlıklı, bağırtılı bir vaftiz olayı olur. Çocuk ağlamaktan morarır. Hangi anne buna izin verir?
Ama onlar duruyorlar.
İşte onun için izin vermiyor içeri girmesine demek.
Ha, onun için.
Kadınlar içeri giremez demiştik ya.
Anne tepki vere vermesin.
Ondan dolayıdır ki bu yasağı koydular. Anneler giremez demediler.
Burada orta, Ortodokslarda yani bu değil mi? Öbürlerinde yok öyle bir şey. Katolikler.
Ortodokslarda.
Çünkü gördüm ben kadınları da şey yaptıklarını.
Ortodoks kilisesi burası. Evet.
Vaftizleri.
Hani size anlatmaya çalıştığım şey, kadınlar demelerinin sebebi bu nedendendir. Anneler demediler, kadınlar dediler. Ha, zaman zaman tabii ki kadınlar oraya girebilir. Papazın izniyle. Kimlerdir onlar? Vaftiz anneleri. Vaftiz annesi aileden olamaz.
Kirve gibi.
Arkadaşlardan, kirve gibi. İşte ona dayanabilsin diye. Ne var arka tarafta? Vaftiz masası var. Çok özel bir masa. İşte kutsal yağ, kutsal su, mumlar, şunlar bunlar konulur oraya. Ve vaftiz genellikle içeride yapılır. Değerli misafirler, en üst sırada azizler, İsa'nın arkadaşları. Kaç kişiydiler?
on bir miydi?
Karar verelim.
Sallayın sallayın. on üç.
on iki.
on iki havari.
Normalde on iki.
on iki. Ama bir tane.
Burada bir sayalım bakalım kaç tanedir?
Beyler sayın söyleyin.
Orayı sayamıyoruz biz.
Ben on iki
yirmi altı.
on bir, on iki, on üç, on üç.
O o. E bildiğimiz on iki havari var.
Biri nereden eklendi şimdi?
on üçüncü havari Barnabas.
Bunu da duyduk bir yerde.
Değerli misafirler, Aziz Barnabas aslında öz ismi Joseph'tir. Kıbrıs'ta doğdu, Kıbrıs'ta büyüdü. Mağusa'nın Salamis kentinde doğup büyüyen bir Yahudi çocuğudur. Öğrenim için Antakya'ya gönderilir. O dönemlerde Antakya bir üniversiteler diyarıdır, öğrenim yuvasıdır. Bahsettiğim dönem sıfır otuz yıllarıdır. İsa'dan sonra otuzlu yıllar. Antakya'da öğrenim yaparken hocaları Aziz Matthew'dur. İsa'nın havarilerinden bir tanesi. Aziz Paul'dur. Yine İsa'nın havarilerinden bir tanesi. İki Hristiyan Aziz'in öğretimi tabii ki Hristiyanlık yönünde olacaktır, değil mi? O kadar çok etkilenir ki Hristiyanlıktan karar verir Hristiyan olmaya. Anadolu'da Aziz Paul'la, Mısır'da Aziz Matthew ile gezilere gider. Çok iyi bir hitap kabiliyeti vardır ve bu iki aziz